Merhaba Para Muhabbeti ailesi. Geçtiğimiz videoda yatırım değil kumar oynuyorsun diyerek yatırımın temel mantığını konuştuk. Bugün ise hepimizin günlük hayatında kullandığı ama çoğumuzun aslında yanlış anladığı bir konuya geliyoruz. Kredi kartları. Türkiye'de milyonlarca genç kredi kartını cüzdanında taşıyor. Ama nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyor. Yanlış kullanımlar nedeniyle birçok ocaklar sönüyor. Ve şunu net söylüyorum, bu videonun sonunda kredi kartına bakışın tamamen değişecek. Hazırsan başlıyoruz. Kredi kartı dediğimiz şey aslında çok basit. Sana ait olmayan parayı sana aitmiş gibi harcamanı sağlayan bir araç. Ama burada kilit nokta şu. Karttaki para bankanın parası. Senin her harcamanda banka sana borç veriyor. Hayatımızda ise sistem şöyle çalışıyor. Sen bir markete gidiyorsun ya da kafede ya da online alışverişte. Kartı şak diye çekiyorsun. Kafanda şu cümle var. Sonra öderim ya. İşte filmin koptuğu yer tam burası. Kredi kartı eşittir borçlanma makinesi. Ve bankalar bu makineyi senin iyiliğin için değil, kâr etmek için sana kullandırıyorlar. Kredi kartıyla harcadığın her kuruş gelecekteki cebinden parayı çalmaktır. Peki cebindeki parayı çalan kim? Tabii ki de sen. Kredi kartıyla bir şeyler aldığında sistem şu şekilde çalışıyor. Banka senin yerine ödüyor. Sen bankaya borçlanıyorsun. Bu borcu genelde 30 gün sonra ödemen gerekiyor. Biz buna hesap kesim tarihi veya son ödeme tarihi diyoruz. Eğer tamamını ödersen sıkıntı yok. Bu durumda bankanın sana kızdığı tek bir nokta var. Neden daha fazla kredi kartı kullanmadın? Ama eğer asgari ödeme yaparsan, hoş geldin faiz dünyasına. Bankalar burada avuçlarını ovuşturmaya başlıyor. Şimdi onların para kazanma vakti gelmiş oldu. Kredi kartında en büyük yalan şudur. Asgariyi öde, gerisi önemli değil. Önemli, hem de çok. Peki bankalar bu kartı herkese dağıtırken nelere dikkat ediyor? Senin güvenilir müşteri olup olmadığını anlamak için bir puana bakıyorlar. Bu puanın adı kredi notu ya da findeks skoru. Türkiye'de 1700 ve üzeri puan çok iyi. 1500-1699 arası iyi, 1100-1499 puan arası nötr, 800-1099 arası zayıf, 806 ise riskli grup.
Puanın iyi ise banka sana daha yüksek limit veriyor. Gençlerin başlangıçta kredi kartı limiti 3000 ila 10.000 TL arasında değişiyor. Ama birkaç ay düzgün ödeme yapınca limit patır patır artıyor. Bu da psikolojik bir tuzak. Limit yükselince kendimizi zengin sanıyoruz. Oysa bu para senin değil. Bu sadece daha fazla borçlanma izni. Peki neden kredi kartı kullanıyoruz? 1. Güvenlik. Çalınsa bile para senin değil, bankanın. Bu yüzden kartını kaybetsen bile bankayı aradığında işlemleri hızla iptal ederler. Nakit taşımaya göre çok daha güvenli bir ödeme yöntemi. 2. Taksit kültürü. Türkiye'de kredi kartı eşittir taksit makinesi. Kredi kartları neredeyse alışverişin temel taşı olmuş durumda. 5000 TL'lik bir ürünü cebinde paran yoksa bile 12 taksit deyip alman mümkün. İnsanların çoğu kredi kartını borçlanmak için değil, giderlerini 12 aya yaymak için kullanıyor. 3. Peşin fiyatına 3 taksit. Gençlerin en sevdiği yalan. Peşin fiyatına deniyor ama aslında bankayla firma arasındaki anlaşmalarla o maliyet zaten bir yerden çıkıyor. Ürün bazı yerlerde daha pahalı oluyor ya da kampanya koşulları seni daha fazla harcamaya itiyor. Kısacası bedava peynir sadece fare kapanında oluyor. Ücretsiz bir şey yok. Sadece daha güzel paketlenmiş bir borç modeli var. 4. Acil durum. Paran yoksa da alışveriş yapma imkanı. Gerçek hayatta bazen hastane masrafı, telefon tamiri gibi aniden çıkan zorunlu giderler olabilir. Cebinde para olmasa da kredi kartı bu masrafları karşılamak için bir köprü görevi görüyor. Ama problem şu, zamanla acil durum kartı keyifli harcamalara alet olmaya başlıyor. 5. Puanlar ve kampanyalar. Bankanın sana verdiği havuç. Bankalar seni kartla daha çok harcama yapmaya teşvik etmek için ödüller dağıtıyor. Market puanı, uçuş mili, hediye çeki. Ama bu kampanyalar seni borçlanmaya çekmek için hazırlanmış iş modelleri. Banka sana verdiği puanın 10 katını faiz ve işlem ücretleriyle geri kazanıyor. Ama burada ince bir detay var. Bu avantajların hiçbirinin amacı seni zengin etmek değil, daha fazla harcatmak ve daha fazla kazanmak. Bankalar sana kredi kartı verirken sana iyilik yapmıyor. Sadece seni müşteri değil, borçlu yapmak istiyor.
Geldik işin karanlık tarafına. Faiz artı asgarî ödeme artı zaman eşittir borç çukuru. Türkiye'de kredi kartı faizleri şu anda aylık %4,5. Gecikme faizi ise aylık %4,8. Diyelim ki 10.000 TL borcum var. Ve bu borcu zamanında ödeyemedin. Bir ay sonra 10.450 TL. Sonraki ay 10.929 TL ve bir sonraki ay 11.420 TL. Bu böyle katlanarak gidiyor. Bu olayın adı bileşik faiz. Borç ödenmedikçe faiz faiz üstüne geliyor. Bu yüzden kredi kartı borcu Türkiye'de insanların en hızlı boğulduğu borç. Kredi kartı borcu o bir şey olmaz ya dediğimiz anlarda oluşur. Biriken borçları ödeyemediğimizde ise ocaklar sönmeye başlıyor. Kredi kartı kötü bir şey değil. Kötü olan kontrolsüz kullanım. Şimdi size dikkat edilmesi gereken altın kurallar vereceğim. 1. Asla asgarî ödeme yapma. 2. Aylık gelirinin %30'unun üzerinde kart harcaması yapma. 3. Taksiti temel ihtiyaç dışında kullanma. 4. Ekstreyi bekleme. Harcıyorsan o an not al. 5. Limit yükseltme tekliflerine hayır de. 6. Kredi kartını nakit avans için asla kullanma. Ve en önemlisi, kredi kartı senin paran değil. Sadece borçlanma izni. Umarım bu videoda kredi kartlarının aslında nasıl çalıştığını daha net anlatabilmişimdir. Gençler olarak kaybettiğimiz para çoğu zaman yanlış bilgi yüzünden. Bu kanalda amacım tam da bunu engellemek. Eğer başka finans tuzaklarını da incelememi istiyorsanız yorumlara yazın. Hepsini sırayla ele alıyoruz. Bir sonraki videoda yatırımın en önemli parçası olan hisse senetlerini konuşacağız. Sabredenlerin nasıl zenginliğe yürüdüğünü anlatacağım. Sevgili Para Muhabbeti ailesi, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Paranın gücü sizinle olsun.